Evet sevgili izleyicilerimiz, Industriestraße Nord yedide Sollenau'dayız. Auto Center Sollenau'da. Auto Center Sollenau biliyorsunuz birinci ve ikinci el araç alım satımı takas işlerinin yanı sıra geniş bir bölümde servis işiyle de hizmet veriyor. Bugün Erdal Bey ile servis bölümündeki aksiyonlardan konuşacağız.
Evet, bu hafta e, müşterilerimize, izleyicilerimize servis bölümünden bahsedeceğiz. Oradaki olan aksiyonumuzdan bahsedeceğiz. E, burada bildiğiniz gibi kardeşim Ertan ve ekibi e, uzman bir ekiple e, müşterilerimize hizmet veriyoruz. Bu hafta e, müşterilerimize, izleyicilerimize Zahnriemen kayışıyla, e, estetik kayışı dediğimiz ve frenler üzerinden birkaç bilgi ve e, fiyatlar vereceğiz.
İnsanlar bu Zahnriemen kayışının zamanının dolduğunu, yani trigger kayışının zamanının dolduğunu nasıl anlıyorlar?
Bunlar her aracın kendine e, özel kilometre şey var. Bazı arabalarda vardır altmış bin, bazılarda var iki yüz bin kilometrede değişmesi gerekiyor. Bunlar tabii dediğim gibi her markanın ve her aracın e, kendine özel e, kilometre, e, belli bir kilometrede değişmesi gerekiyor. Bunu müşteri nasıl bilir? Servise geldiğinde servisteki uzman kişi bunun e, motor numarasına bakar ve motor numarasından bilir hangi kilometrede Zahnriemen kayışının değişmesi gerektiğini. Müşteriyi uyarır ve o şekilde müşteri e, Zahnriemen kayışını değiştirir.
Frenler yine servise geldiği zaman özellikle müşterinin söylemesi mi gerekiyor? Yoksa servise geldiği zaman servis uyarıyor mu vatandaş?
Tabii bunu müşteri kendisi de fark edebilir. Yani frenlerinin eskidiğini, frenlerinin e, sorunlu olduğunu kendisi de fark eder. Zaten kendisi fark ettiğinde e, biraz geç kalmış oluyor ve e, masraf daha da fazla olmuş olabilir. Düzenli servise gittiği zaman müşteri bunun e, servis tarafından uyarılır. E, sadece örneğin işte fren balataları bittiğinde burada bremsscheibe yani e, fren e, diskleri birlikte değişmesi gerekebilir ve o da zarar gördüğünde e, o zaman masraf tabii ikiye katlanır. Yani bunu ucuz kapatmak varken e, daha pahalıya mal olabilir.
Son olarak Erdal Bey, izleyicilerimize neler söyleyeceğiz?
Evet, önümüz kış, kış ayındayız tabii. E, müşterilerimizin dikkatli olmaları, yol şartlarına uygun e, sürmeleri, e, araçlarının servisini e, düzenli yapmaları, bu zaman hava soğuk olduğunda arabaların antifrizine dikkat etmeleri, e, ufak bir e, şeyin antifrizini kontrol ettirebilirler e, ücretle veyahut da değiştirebilirler. Ama bu antifriz eğer e, derecesi düşükse, motorda eğer su donarsa, antifrizi donarsa büyük e, paralara mal olabilir yani.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Erdal Bey'e ve Ertan Bey'e verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ayrıntılı bilgi için aşağıda telefon numaramız geçiyor. Günün iş saatleri arasında Erdal Bey'e aşağıdaki telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.